Mən üçün kədərli kədərdallarım, əkügə danış-biliş dostuqlarım, ağzım xırdə sizlərə bir gəpni ka hesab. Qaçan da balamız bizə adam oğusam, bütün gham təşvişlə orraxa gitsin, düşmənlə tərəfə, ava şarraxa gitsin. Yakılanı, radna oylanı didarına nə yetsin? Bizə qaçan da balamız adam oğusam. Həm mənə gəp ping bir, urbaramam boşam, joranglərə vaxt tapıb işə yətaşab. Rahmat eşitməyən heç kim mindətib yaşab. Bir gündə mal alaxır adam oğusab. Sorasanız benden, ideyeniz zor var. Sitkeye kevap, bomaza tünceye çor var. Nasos mu, daça mı, mı ya sekiz soru var. Şünnet bemal alakır bir adama okşam. Yürsek hayattan hayattan alıp, Bir öne elden ötüp, bir öden kalıp. Adam başına bir bir taruzunu alıp, e bir demal alakır bir zerem oksa. okşam. Krediten bir gün yapılıp kalar. Arayında pulunam tapılıp kalar. Ağzı açık xatınınam kapılıb qalar bir gündə malakoy çora adam oxşam. Linəyə çıxmayın dur dem alsın damaz. Sattaraş mı poğur mu bir gün stoppas. Hüseyn tapçak pılıngalı qiyamət olmaz. E Şıyın damala koy sene o adam oxşam. Biləmin işlisən oylab rəzgaringni. Unca latəvərma canın azarınni. Yetməyənsə birinci gün il bazaringni. Sənəm demala koy çora adam oxşam. Həm də problemlanı bir gün çetəkoy Hemmemiz yeni teşkil bular toy. Yaşlılığından bir yine gün ruhsat ala koy. Senem de mala koy akır. Adama oksam. Hemmen oylağın işlerin bitti. Cesuran gün sanap, ay sanap çıktı. Ağustos'ta da verdik yine yanvara müttü. Yeç olmazsa fevralda demal bir, adam olsa bilmiysen işleyen kaçan tamam boladı. Dünyanın baylık hemmeden kaladı. Hey, daşı prezidentlere mi o aladı? Bizler hem demal alakır, adam olsa Kuda şükür, açlıkta kamağımız ku. Ne ya adını ku. Ey, pul pul di verme, puldan ku. Bir gün damalalı biz anam, adama okşap. Şehrim yakkan bulsa oylanıp oturman. Bir komment yazın, en seni katırman. Hem mes yine yüreğe kattı batırman. Bir like basalı biz adam adama oxab.